Ortaokul Mutfak'tan hepinize merhabalar. 7. sınıf tayfası 2. ünite olan hücre ve bölünmeler ünitesinin karma testlerini çözeceğiz bu dersimizde. Sayfa 85 karma test 1'den başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar genetik bilgisiz yani DNA'sız hücre olmaz, yaşayamaz arkadaşlar. Şimdi bu algin de DNA'sı çekirdeğinin içindedir arkadaşlar. Şimdi siz ne demiş? Bir denede bir hücreli düz şemsiyeli alg sap kısmından kesiliyor. Yani şuradan kesiyoruz. Buradan kesiyor ve bakınız çekirdeğin olduğu kısım kendini tamamlayıp onarıyor. Sağlıklı hale geliyor ama çekirdeğin olmadığı kısım yani şemsiye ölüyor. Deniz algı sap kısmından kestikten sonra ölen ve yenilenen kısımlar şekilde gösterilmiştir. Alp ve Naz'ın yorumlarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Alp ne demiş? Deniz algi çekirdek olmadan yaşamına devam edemez. Evet, buna doğru diyeceğiz çünkü genetik bilgi çekirdeğin içindedir arkadaşlar. Dolayısıyla evet, birinci öncülümüz doğru. Alp doğru söylemiş. Naz, şemsiyenin tamamlanmasını sağlayan genetik bilgilerin kaynağı çekirdektedir. Yani mesela bu şemsiye kendini nasıl tamamlıyor? Nasıl bu şekilde olduğunu biliyor ki bu diyelim ki canlı. Çünkü bu şemsiyenin ne şekilde olacağı DNA'sında yazılı. DNA'sında yazılı olduğu için bilgi kaybı yok. Bu DNA ne yapıyor? Bu şemsiyeyi tamamlıyor. Aslında burada hücrenin yönetim merkezinin çekirdekte olduğunu da anlıyoruz arkadaşlar. Hem genetik bilgilerin hem de hücrenin yönetenin çekirdek olduğunu anlıyoruz. Zaten hücreyi yöneten ve genetik bilgileri taşıyan yapının çekirdek olduğu bu tür deneylerle anlaşılmış arkadaşlar. Dolayısıyla ikisi de doğru bilgidir diyeceğiz bu soruya. Soru 2. Bir hücrede yer alan kalıtım materyalleri şekilde gösterilmiştir. Şekilde kare ve daire ile gösterilen bölümler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar zaten bunun tamamını deseydi, şöyle gösterseydi biz buna DNA derdik. Veya şunu gösterseydi işte kromozom derdik. Veya şu DNA merdivenin bir tanesini gösterse yapı taşı olurdu, buna nükleotit derdik. Ama ne yapmış? İkisi de DNA'nın farklı parçalarını göstermiş. DNA'da bir özelliğimizle ilgili DNA parçasına biz ne diyorduk? Gen diyorduk. Dolayısıyla bunların ikisi geni göstermiş arkadaşlar. Dolayısıyla bir DNA'nın yapısındaki iki farklı gendir diyebiliriz cevabımıza. Soru 3. Bir hücreye ait temel kısımlar şekilde gösterilmiştir. Bu hücreyi inceleyen bir bilim insanı hücrenin hücre bölünmesi geçireceğini belirtiyor. Yani bu bilim insanı hücrede yaptığı gözlem sonucu bu hücrenin bölüneceğini belirtiyor. Peki bu hücrede neleri görmüş olabilir? Acaba sitoplazmanın hacminin azaldığını mı görmüştür? Bu bize hücrenin bölüneceğinin işaretini verir mi? Hayır arkadaşlar. Çekirdekteki DNA miktarının iki katına çıkması. Evet, bakmış ki bu hücrede çekirdek iki tane çekirdek oluşuyor. Demek ki bu hücre bundan sonra sitoplazması bölünüp ikiye ayrılacak. Yani iki tane çekirdek olması bize hücrenin bölüneceğini ne yapar? Gösterir arkadaşlar. C'ye bakalım. Hücre zarının seçici geçirgen özelliği kaybolmuştur. Hayır. Hücre zarı her zaman canlıdır. Bu özellik kaybolmaz. Bölünme esnasında da kaybolmaz. Sitoplazmadaki bazı organeller azalmaya başlamış. Hayır arkadaşlar, bu organeller Azalmaz arkadaşlar. Hatta artar. Ondan sonra hücre bölünür ki her iki hücrede de aynı çeşitte organeller bulunsun. Soru 4'teyiz arkadaşlar. Eşeysiz üremenin temelinde mitoz bölünme vardır demiş. Eşeyli üreme mayoz bölünme ve döllenmeye dayanır. Şekilde bira mayası hücresinin çoğalması gösterilmiştir. Şimdi bira mayası yani tek hücreli canlılarda çoğalma neydi? Mitozla oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla bu bira mayası zaten iki yavru hücre oluşmasından da mitoz bölünme geçirdiğini anlıyoruz. Bira mayasının çoğalmasıyla ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Aynı zamanda bu bir üremedir. Değil mi? Bir bira mayası hücresi iki hücre olmuş, iki canlı olmuş. Tek hücreli canlı olduğu için. Peki bu neyle olmuş? Mitoz bölünmeyle olmuş. Dolayısıyla oluşan yavru hücreler ana hücreyle kalıtsal olarak benzerdir. Aynen. Hatta kalıtsal olarak aynıdır. DNA'ları aynıdır. Çünkü mitoz sonucu oluşan yavru hücreler birbirinin ve ana hücrenin aynısıydı. 2. Oluşan yavru hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin kromozom sayısının yarısı kadardır. Arkadaşlar kromozom sayısının yarıya indiği hücre bölünmesi mayozdur. Halbuki burada amip bira mayası ne yapmış? Mitoz bölünme geçirmiş. O yüzden bu ikiyi söyleyemeyiz. 3. Yavrular oluşurken mitoz bölünme gerçekleşmiştir. Doğru. Burada hücrenin iki yavru ikiye bölünmesi, iki yavru hücre oluşmasından bile mitoz olduğunu çıkarabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Soru 5'teyiz arkadaşlar. Öğretmen Buğra'nın posterinin hatasız olduğunu söylediğine göre Buğra'nın hazırladığı poster hangisidir? Nasıl bir poster hazırlaması gerekiyormuş? Buğra şekilde hücre modeliyle mitoz bölünme sonucu oluşan yavru sayısı ve kromozom durumunu gösteren poster hazırlıyor. Şimdi arkadaşlar, eğer bu hücre mitoz geçirecekse bir kere iki yavru hücresi olur ve bu şekiller kromozomu veya DNA'nın yapısını temsil ediyorsa yavru hücrelerin de kromozomu hem birbiriyle hem ana hücreyle aynı sayıda ve aynı yapıda, yani genetik olarak da aynı yapıda olması lazım. Dolayısıyla şıklarda ben bu özelliği arayacağım. Mesela A şıkkında bakın kromozom sayısı yarıya inmiş. C'de de yarıya inmiş. 4 iken 2 olmuş. D'ye baktığımızda tamam kromozom sayısı sabit ama kalıtsal olarak annenin aynısı değil. Yani bu şekillerin aynısı olması lazım her iki hücrede de. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? B şıkkı olacak. Soru 6'dayız arkadaşlar. Şekilde bir hücre bölünmesi esnasında gerçekleşen evrelerden biri gösterilmiştir. Evreye baktığımızda arkadaşlar bakın kardeş kromozomların ayrılması evresi var. Bu hem mitozda var hem mayoz 2'de vardı arkadaşlar. Dolayısıyla acaba bu hücre mitoz bölünme mi geçiriyor yoksa mayozun ikinci evresinde midir? Bunu söylemek için diyor. Bu bölünmenin mayozun ikinci bölümünde gerçekleştiğini söylemek için bilgilerden hangilerini bilmek yeterlidir? Bu arada bu oluşacak yavru hücrenin kromozom sayısı burada 2 olacaktır arkadaşlar. Bakın 1, 2 kromozom. Peki ana hücrenin kromozom sayısını bilirsek. Mesela ana hücre 2 kromozoma sahipse biz buna hemen mitoz diyeceğiz. 4 kromozoma sahipse kromozom sayısı yarıya inmesi lazım. 2 diyeceğiz. Dolayısıyla ana hücrenin kromozom sayısını bilmemiz bu evrenin mitozda mı yoksa mayoz 2'de mi olduğunu olduğunu bize ispatlar. Dolayısıyla buradaki bu bilgiyi bilmemiz bile nedir arkadaşlar? Yeterlidir arkadaşlar. Bu bölünmenin mitoz mu yoksa mayoz 2'de mi gerçekleştiğini Dolayısıyla cevabımız ne oluyor? A şıkkı oluyor. Arkadaşlar karma test 2 soru 1'deyiz. Sayfa 87. Bazı hayvanlar kayıp uzuvlarını yeniden üretebilirler. Hatta bazıları bir kesik uzuvdan başlayarak bütün bir vücudu yeniden oluşturabilirler. Altı çizili ifadeyi desteklemek için aşağıdaki örneklerden hangisi uygundur? Şimdi arkadaşlar burada bir kere bir tek hücreli bir canlı var. Tek hücreli canlıda vücuttan bahsedemeyiz arkadaşlar. Burada vücudu yeniden oluşturabilir diyor. Dolayısıyla A şıkkı değil. Şimdi kertenkele örneğinde kopan kuyruğun yerine yeni kuyruk geliyor. Ama bu ne diyor? Kesik uzuvdan başlayarak bütün bir vücudu yeniden oluşturabilir. Yani kuyruktan kertenkele oluşsaydı o zaman B'ye doğru diyebilirdik. Fakat eksik uzvu tamamlanıyor burada. C şıkkına bakalım. Kesilen deniz yıldızından yeni deniz yıldızı oluşması. Evet, burada iki tane parçaya ayırmışız. Yani artık deniz yıldızının her bir parçası vücudunun bir uzvu ve her iki uzuvdan da iki tane yeni deniz yıldızı oluşmuş. İşte bu C şıkkı tam da isteneni veriyor arkadaşlar. Mesela D'ye bakalım. Deniz yıldızının kopan kolunun tekrar oluşması da aynen kertenkele örneği gibi. Bu kopan kolundan yeni deniz yıldızı oluşmamış. Sadece kopan kısmı kendini ne yapmış? Onarmış. O yüzden cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, soru 2'deyiz. Öğrenciler sınıf panosunu asmak üzere şekildeki gibi bilgi kartları hazırlıyor. Kartlardaki bilgilere göre kartlar mitoz ve mayoz olarak ayrılırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Sadece üreme ana hücrelerinde görülen mayozdu arkadaşlar. Üreme hücrelerini oluşturmak üzere. Dolayısıyla bu mayoz. Oluşan yavru hücreler ana hücre ile aynı genetik yapıya sahip olan hücre bölünmesi mitozdu arkadaşlar. İki yavru hücre oluşan mitozdu. Kromozom sayısının yarıya indiği mayozdu arkadaşlar. Dolayısıyla Melis ile Koray mitoz olacak. Koray ile Melis. Yiğit ile Gözde mayoz olacak. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Soru 3'teyiz arkadaşlar. Öğrencilerin mayoz bölünme modeli hazırlarkenki aşamalardan bir kısmı aşağıda verilmiştir. Buna göre bu aşamaların hangisinde parça değişimi olayı modellenmiştir? Birinci aşamada 4 renk ip kesilerek karmaşık olarak yerleştiriliyor. Yani 4 renk ipi kestik, ne yaptık? Kromozom modelini oluşturduk. İkinci aşamada birinci aşamada kesilen ipler kromozom modeli olacak şekile getiriliyor. 4 ayrı renkteki ipi 4 tane kromozom oluşturdum. Üçüncü aşamada bu sefer ne yapıyorum? İkinci aşamadaki iplerin uçlarından bir miktar keserek karşılıklı yer değiştiriyorum. İşte burada hani o kromozomlar arasındaki parça değişimini ne yapmış arkadaşlar? Direkt söylüyor. Üçüncü aşamada ipler orta bölümde karşılıklı duracak şekilde yerleştiriliyor. Bu kromozomların dizilmesidir arkadaşlar ama üçüncü aşama parça değişimidir. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Bizden parça değişimini istediğine göre. Soru 4'teyiz arkadaşlar. Güzel, farklı bir soru. Bir bilim insanı aynı canlıya ait ağız içi epitel dokularla deneyler yapıyor. Birinci deneyde kırmızı renk K sıvısı ile preparat hazırlıyor. Mikroskop ile dokuyu oluşturan hücreler gözlemleniyor. Fakat sitoplazma ve çevrede K sıvısıyla boyanmıyor.
Neden? Demek ki bu K sıvısı hücrenin içine girememiş arkadaşlar. İkinci deneyde mavi renk L sıvısı ile preparat hazırlıyor. Mikroskop ile dokuyu oluşturan hücreler gözlemlendiğinde sitoplazmanın ve çekirdeğin mavi renge boyandığını gözlemliyor. Yani burada o zaman birinci deneyde hücrenin hücre zarı kırmızı ısıyı sıvıyı içeriğine almamış. Ama burada mavi sıvıyı hücre içine almış. Peki bilim insanının bu deneyi yapma amacı aşağıdakilerden hangisidir? Çekirdeğin DNA içerdiğini göstermek değil arkadaşlar. Çünkü DNA yine ikisinde de görünmüyor. Aynı organelin farklı hücrelerinde farklı sayıda olabileceğini göstermek. Hayır arkadaşlar. Yani burada tek, burada iki çekirdek olsa olabilirdi de. C. Hücre zarının seçici geçirgen bir özelliği olduğunu göstermek. Evet, bunu diyebiliriz. Zira birinci deneyde kırmızı sıvıyı hücre içine almamış hücre zarı ama ikinci deneyde mavi sıvıyı almış. Demek ki her sıvıyı almıyor, seçip geçiriyor. D. Hayvan hücrelerinin kloroplast organına sahip olmadığını göstermek. Alakası yok. İki deney arasında da bir fark olması lazım bu konuda. Yani diyelim bu deneyde kloroplast var, burada yok olsaydı veya bitki hücresiyle hayvan hücresini karşılaştırmış olsaydı o zaman D'yi amaçlıyor diyebilirdik. O yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Soru 5. Ömer ve annesi arasında geçen konuşma aşağıda verilmiştir. Ömer ve annesi arasında geçen konuşma aşağıdakilerden hangisini destekler? Ne demiş Ömer? Anne, bitki hücresiyle hayvan hücresi arasında hangi farklar vardır? Annesi, bitki hücresinde sentrozom yoktur, hayvan hücresinde vardır. Ömer ise anne biz derste sentrozom ilkel bitki hücrelerinde bulunurken gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmaz şeklinde öğrendik diyor annesine. Annesi ise oğlum biz öğrenci olduğumuz zamanlarda tüm bitki hücrelerinde sentrozom yoktur diye öğrendik. Ömer ve annesi arasında geçen konuşma aşağıdakilerden hangisini destekler? A. Teknolojik gelişmeler bilimsel bilgilerin değişmesini sağlamaz. Alakası yok. Burada bir değişimden söz ediyor. B. Gelişmiş bitkilerde hücre bölünmesi gerçekleşmez. Bununla ilgili de hiçbir şey söylememiş. Sentrozomun varlığı yokluğu hücre bölünmesinin gerçekleşmesiyle ilgili değil. Zira bitkilerde sentrozom yok. Evet ama iyi iplikleri oluşturan başka yapılar var. Artı bitki hücresi bölünüyor arkadaşlar. C. Gelişmiş bitki hücreleriyle hayvan hücreleri arasında fark yoktur. Farkın var olduğunu burada söylüyor. D şıkkına bakalım ne diyor D. Bilimsel bilgiler kesin olmayıp değişip gelişebilir. Annesi zamanında bütün bitkilerde sentrozom yok denmişti. Fakat oğlu zamanında basit yapılı bitkilerde sentrozomun var olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bilimsel bilgiler kesin olmayıp değişip gelişebileceğini bize ne yapıyor? Bu gösteriyor arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı. Soru 6'dayız. Şekilde iki hücre bir hücrenin mitoz bölünme geçirmesi sonucu oluşmuştur. Bu hücrelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bunlar mitoz bölünme geçirmişse genetik olarak birbirinin aynısıdır ve aynı görevi yapacaklardır arkadaşlar. Dolayısıyla vücutta farklı görev yapacaklar yanlış olur. Genetik yapıları tamamen farklıdır yanlış olur. Genetik yapıları kısmen farklıdır yanlış olur. Tamamen aynıdır ve vücutta aynı görevi yapacaklardır. O yüzden cevabımız Bursa. Arkadaşlar karma test 3 sayfa 89 soru 1'i çözüyoruz. Çanta Yayınlarının.
Fabrikalar birbiriyle uyumlu çalışan birçok bölümden oluşur. Her bölümün kendine özgü görevleri vardır. Bu görevler aksadığında fabrikanın işleyişi bozulur. Fabrikadaki bazı bölümler şekilde gösterilmiştir. Hücreyi oluşturan yapı ve organellerin de fabrika gibi düzenli bir işleyişi vardır. Fabrika ile hücre bölümleri ve görevleri bakımından ilişkilendirildiğinde görülen benzerlikler tabloda gösterilecektir. Buna göre aşağıdaki kısım ya da organellerden hangisinin yazılacağı bir boşluk tabloda yoktur. Ürünlerin fabrikaya girip çıktığı yer arkadaşlar bu hücre zarı diyebiliriz buna. Sonuçta hücreye de girip çıktığı yerler hücre zarından denetlenip giriyor. Ürünlerin taşındığı birim endoplazmik retikulumdu. Taşıma işlemi. Fabrika yönetim odası da çekirdekti arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyor? Buna göre aşağıdaki kısım ya da organellerden hangisinin yazılacağı bir boşluk tabloda yoktur. Endoplazmik retikulum, çekirdek, hücre zarı var. Fakat mitokondri yok. Fabrikanın enerji santralı diye bir şey yazılmamış. O yüzden cevabımız D şıkkı. Soru 2'deyiz arkadaşlar. Öyküyü oluşturan etmenler canlılarla ilgili bir konuya benzetilecektir. Öyküyü oluşturan etmenlerin benzetileceği konu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar harfler birleşerek kelimeleri, kelimeler cümleleri, cümleler paragrafları, paragraf da öyküyü oluşturuyor. Canlıda hücreler birleşerek dokuları arkadaşlar, dokular birleşerek organları, organlar birleşerek sistemi, sistemler birleşerek organizmayı oluşturur. Dolayısıyla öyküyü oluşturan elementlerin benzeteceği konu aşağıdakilerden hangisidir? Hücrenin yapısındaki organeller değil, çekirdeğin yapısındaki kalıtsal materyal değil, hücreden organizmaya yapıların ilişkisi. Evet, cevap C olduğu görülüyor arkadaşlar. Soru 3, mayoza ait bir evre şekilde gösterilmiştir. Evrenin devamında aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Kromozomlar hücrenin ortasında tek sıra halinde dizilmiş arkadaşlar. Bu mayoz 2'deki evredir arkadaşlar. Mayoz 2'de. Çünkü mayoz 1'de arkadaşlar kromozomlar tek sıra değil de iki sıra halinde dizilir. Ve bu iki sıra halinde olan kromozomlar birbirinin nesiydi? Homologuydu. Homolog. Dolayısıyla mayoz 1'de homolog kromozomların ayrılması görülür. Mayoz 2'de ne olur arkadaşlar? Şu tek sıra halinde olan kromozomların kolları yani kromatitler yani kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. İşte o yüzden cevabımız ne oluyor? C şıkkı oluyor arkadaşlar. Parça değişimi zaten bu mayoz 2 olduğu için parça değişimi gerçekleşmiş. Homolog kromozomların ayrılması da gerçekleşmiş. Mayoz 1'in başında DNA bir kere kendini eşler. Mayoz 2'de eşlemez. O yüzden D de olmaz. Cevabımız C şıkkı olur. Soru 4'teyiz arkadaşlar. Çağ, Ela ve Cem'in yorumlarından hangileri doğrudur? Ne demiş? İnsan hayat döngüsündeki olaylar şekilde numaralandırılarak gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar bir bakalım nedir? Bir numaralı olay işte yumurta hücresinin, yumurta üreme hücresinin oluşumu. 2 numaralı olay da yine sperm üreme hücresinin oluşumu. Dolayısıyla bu iki olay da üreme hücrenin oluşumu hangi bölünmeyle oluyordu? Mayoz bölünmeyle. Bu iki olay da mayoz. Üçüncü olayımızda iki üreme hücresi birleşiyor. Buna ne diyoruz? Döllenme diyoruz.
Üçüncü olayda oluşan zigot, insanın tek hücrelik hali olan zigot ne yapıyor? Çeşitli bölünmeler geçirerek işte embriyo, ondan sonra insan yavrusu. Dolayısıyla bu zigotun bölünmesi aynı zamanda bu artık büyüme gelişme sayılıyor. Dolayısıyla dördüncü ve beşinci olayımız hangi bölünmeyle gerçekleşiyor? Mitoz bölünme ile gerçekleşiyor. Çağ ne demiş? Birinci ve ikinci olay belli yaş aralıklarında görülür. Evet. Üreme hücresi hayat boyu değil de belli yaş aralıklarında görülüyor. Doğru. Ela demiş ki üçüncü olay eşeyli üreyen canlılarda görülür. Yani döllenme olayı. Bu da doğru arkadaşlar. Üreme hücrelerin birleşmesi eşeyli üreyen canlılarda görülür. Cem ne demiş? Dördüncü olayın çok hücreli canlılardaki tek işlevi, yani mitoz bölünmenin çok hücreli canlılardaki tek işlevi büyüme ve gelişmedir. Bu yanlış olur. Aynı zamanda onarım var. Yaralanan yerlerin onarılması var arkadaşlar. O yüzden Çağ ve Ela'nın dediği doğru. Cevabımız Bursa oluyor. Evet. Soru 5 arkadaşlar. Öğretmen şunu diyor. Çocuklar, tahtaya çizdiğim hücre bölünmüş ve 4 tane yavru hücre oluşmuştur. Hemen 4 yavru hücre oluştu. Hemen bunun mayoz olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Çıkaracağız mayoz olduğunu. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? A. Bölünme geçiren hücre üreme ana hücresidir. Eğer bu mayozsa üreme ana hücreleri mayoz bölünme geçiriyordu. Doğru. Bize yanlış olanı soruyor. B. Yavru hücrelerin kalıtsal yapısı birbirinin aynısıdır. Arkadaşlar mayozda parça değişimi olduğu için yavru hücrelerin kalıtsal yapısı hem birbirinden hem ana hücreden farklıydı. O yüzden B şıkkı yanlış. Cevap B olsa gerek. Bölünme geçiren hücrenin kromozom sayısı 2N'dir demiş. Evet arkadaşlar, yani üreme ana hücreleri 2N'dir. Üreme ana hücrelerin mayoz bölünmesi sonucu N kromozomlu üreme hücreleri oluşur. Yani üreme hücreleri N kromozomlu ama üreme ana hücresi 2N kromozomludur. Doğru. D. Yavru hücrelerin kromozom sayısı N'dir. Bu da doğru olur. Cevabımız Bursa olur. Soru 6'dayız arkadaşlar. İki defa hücre bölünmesi geçiren bir hücrenin kromozom sayısındaki değişimi gösteren grafik şekilde verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi birinci olayda arkadaşlar bir hücre bölünmesi var ve kromozom sayısı değişmemiş. O zaman birinci bölünme kesinlikle mitoz bölünme. İkinci bölünmede ise kromozom sayısı yarıya inmiş. O zaman ikinci bölünmemiz ne olması lazım arkadaşlar? Mayoz bölünme olması gerekiyor. Peki <clears throat> önce mitoz olacak. Dolayısıyla önce mayoz diyen şıklarımızı eleyelim. Pardon, şu. Şimdi arkadaşlar burada ne demiş aşıkında? Önce mitoz ardından mayoz bölünme geçiren bir vücut hücresidir. Şimdi vücut hücreleri mayoz bölünme geçirmez. Buradaki virgülden şunu anlıyoruz. Yani mitozdan sonraki hücre mayoz geçirir ve mayoz geçiren hücre de ne olur arkadaşlar? Üreme ana hücresi olması gerekir. Dolayısıyla bu hücre önce mitoz geçiriyor. O oluşan hücreler üreme ana hücreleri oluyor ve bu üreme ana hücresi mayoz bölünme geçiriyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kazanım testimizin aynı zamanda bu dersimizin, bu videomuzun son sorusuna geldik. Bundan kazanım Tarama testimizin üçüncüsünü bitirmiş oluyoruz. Dördüncü ve beşinci tarama testimiz de var. Onu da sonraki videoda paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi 7. soruya bakalım. Yaraların iyileşmesi mitoz bölünme ile gerçekleşir. Hipotezini desteklemek isteyen bir öğrencinin aşağıdaki açıklamalardan hangisini yapması uygun olmaz? O zaman mitozla ilgili açıklamalar yapacak. Mitozun dışında bir açıklama varsa o yanlış olacak. A. Aynı görevi yapacak olan hücrelerin aynı genetik yapıda olması gerekir. Evet, mitozda bu özellik var. B. Aynı görevi yapacak hücrelerin kromozom sayılarının değişmemiş olması gerekir. Mitozda yine bu özellik var. C. Aynı görevi yapacak hücrelerde farklılaşmanın meydana gelmemesi gerekir. Bu da var arkadaşlar. D. Aynı görevi yapacak hücrelerde kromozomlar arası parça değişimi gerekir. Eğer kromozomlar arasında parça değişimi olursa hücrenin kalıtsal yapısı, yapısı ve görevi de değişecek. Aynı zamanda bu özellik mayoza ait bir özellik. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, bu videomuzdaki soru çözümlerini bitirdik. Karma test 1, 2, 3. Karma test 4 ve 5'i de sonraki videoda paylaşacağım arkadaşlar. Size iyi çalışmalar. Tekrar